Muhterem Müslümanlar, bizler beşer olarak en küçük işlerimizde dahi bir kısım gayeler ve maksatlar güdüyoruz. Her davranışımızın verasında bir hedef kendisini hissettiriyor. Bir mektep açıyorsak şayet memleketin ilmine, irfanına hizmet etmek için açıyoruz. Bir kısım muallimlere para vermek ve bir kısım çocukları sokaktan almak için değil, belki bu arada bu işler dolayısıyla yapılıyor. Bir üniversite açıyorsak şayet bizi geçmiş, çok ilerlemiş. Bundan sonra yapacağımız hamleler ne kadar büyük olursa olsun çok kolaylıkla arada mesafeyi kapatamayacağımız, Batılılar seviyesinde yeni keşifler, yeni icatlar yapalım diye üniversiteyi bunun için açıyoruz. Ama bu arada bir kısım profesörler, bir kısım öğretim vazifelileri maaş alıyorlar. Talebelere bir şeyler öğretiliyor veya sokaktan alınıyor. Dolayısıyla yapılıyor. Asıl hedefi bunun memleketin ilmine, irfanına yardım etmek. İçinde bulunduğu tedenninin karından onu çıkarmak, evci kemale ulaştırmaktır. Bir ordu teşkil ediyoruz. Her kademesinde bu ordunun ideal ve gaye olarak memleketin dahilinde asayişin teminini düşünüyoruz ve dış düşmanların taarruzuna karşı onu Seddi Zülkarneyn gibi görüyoruz. Veya Fatih devirlere ait meseleyi ele alacak olursak ordumuzu hak ve hakikatin neşri ve tebliğcisi ve buna karşı çıkacak kem talihli kimseleri bertaraf etme, cihanda fatih olma maksadıyla bir ordu teşkil ediyoruz. Ama bu arada bir kısım kışlalar yapılıyor, bir kısım subaylara maaşlar veriliyor, neferata masraflar yapılıyor. Bunlar dolayısıyla yapılan şeylerdir. İnsan dünyaya gönderiliyor. Bir nefer gibi dünyaya gönderiliyor, askerlik erkanını öğrensin diye. İnsan bir talebe gibi bir mektebe kaydoluyor. İnsan bir muallim gibi öğrendiği şeyleri başkalarına öğretmek maksadıyla bir mektebe muallim oluyor, bir mektebe intisap ediyor. Dolayısıyla istifade ettiği, dolayısıyla gördüğü vazifeler olabilir. Fakat onun yaratılışının, dünyaya gönderilişinin, burada yaşlanmasının ve sonra kabre girmesinin ve kabrin verasında asıl gayesi ve hedefi Allah'a vasıl olmak, ahirette mesut olmaktır. Dolayısıyla Allah dünyada da saadet veriyor, kendisine inanan ve ahirete inananlara.
Mümin, ahirette Mevla'nın huzuruna çıkmayı hedef alarak hareket edecektir. Sair işlerini yapacak, ihmal etmeyecektir. Fakat mütemadiyen nazarını oraya dikecek, matmahı nazar yapacaktır. Bir oraya bakacak, bir de işlerine bakacaktır. Bir öbür alemi safha safha, sayfa sayfa düşünecek, bir de sayfayı amaline bakacak, ona göre vaziyet almaya çalışacak, ona göre adımlarını atmaya çalışacaktır. Allah bizlere izan ve idrak ihsan eylesin. Haram İbni Milhan sinesinden yediği mızrakla, sinesine mızrak saplanınca şakır şakır kanlar akarken gözlerini namütenahi ufuklara doğru dikti ve dudaklarından şu sözler döküldü. Füztu ve Rabbil Kâbeti. Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki şu dakikada kurtuldum diyordu. Kanını yüzüne sürerken. Sizin çok iyi bildiğiniz bir kahramanı misallendirme suretiyle mevzuu müşahhaslaştırmayı düşünüyorum. Mus'ab bin Umeyr, her anan delikanlının ruh hayatında makes bırakacak, bir çizgi bırakacak Mus'ab bin Umeyr. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın işin başladığı dönemde ifadesi içinde, Resul-i Ekrem ona bakarken bütün gözler de dolmuş ona bakıyordu. Mekke'de en aziz yaşıyordu. Ama inandığı dava uğruna her şeyini feda etmiş. Servetini, samanını feda etmiş. Yumuşak aile yuvasını, okşayıcı döşeği, tatlı gıdaları feda etmiş. Belki günlerce ağzına lokma girmez hale gelmiş. Ve bu vaziyette Medine-i Münevvere, Medine-i Tahire'ye hicret etmiş. Bir postun bir derinin içinde her şeyini feda etmiş, huzuru Risalet penahide dimdik duran Mus'ab'ı Allah Resulü gösteriyor sallallahu aleyhi ve sellem. Şunu görüyorsunuz değil mi diyor. Görüyoruz ya Resulallah. Dolu dolu gözlerle, hıçkırık dolu ifadelerle görüyoruz ya Resulallah. Mekke'de anne ve babasının nezdinde bundan daha aziz bir delikanlı ben bilmiyordum. Herkes buna bakardı. Süsüyle püsüyle herkesin dikkatini çekebilecek mahiyetteydi. Allah ve Resulü için her şeyini feda etti. Allah ve Resulü için öylesine her şeyini feda etti ki, belki bu söz söylendikten kısa zaman sonra Uhud'da Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde bulunuyordu. Ona çok dikkat etmek lazım. O gün Efendimiz'e ait bir rubayı, bir libası giymişti sırtına. İbn-i Kami'ye Resul-i Ekrem'i yaraladıktan sonra Mus'ab'ın karşısına dikilmişti. Mus'ab'ı Resul-i Ekrem zannediyordu. Onun başına, koluna, kanadına kaldırıp indireceği kılıçları, İslam'ın beyni ve bazusu olan Resul-i Ekrem'in başına kaldırdım, indirdim zannıyla yapıyordu.
Mus'ab belki daha otuzuna gelmemişti. Henüz delikanlılık çağındaydı. Şekliyle, şemailiyle, siretiyle, suretiyle Resul-i Ekrem'e çok benziyordu. Rubayı da sırtına geçirip mihveri başına koyunca, elleri kırılası İbn-i Kami'e Mus'ab'ın karşısına dikilmişti. Kaldırdığı sert bir kılıç darbesiyle sağ kolunu, bayrak tutan sağ kolunu aşağıya indirince وَمَا مُحَمَّدٌ اِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِ رُسُلٌ diyordu. Bu Sure-i Ali İmran'da bir ayettir. Ama henüz bu ayet nazil olmamıştı. Bu ayet Mus'ab'ı tebcilen nazil oldu. Kıyamete kadar da ayet nazil olmadan Mus'ab'ın sözü halinde ifade edilen bu söz Kur'an'da tilavet edilecektir. Sağ kol aşağıya düşüyordu. Muhammed sadece Allah'ın Resuludur. Vefat edebilir. Ondan evvel de çok peygamberler yaşadı ve vefat ettiler diyordu. Bayrak yere düşmesin diye sol koluyla bağrına basıyordu onu. Bir kılıç darbesi sol kolunu da indirirken yine وَمَا مُحَمَّدٌ اِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِ رُسُلٌ diyordu. Nihayet kolu da kesilince kesik kollarıyla sıkıştırıyordu. Düşmesin bu diyordu yere. Bir kılıç darbesi boynunu indirince bayrağın üzerine yıkılıyordu. Yıkılıyor fakat kesik boynuyla yüzünü saklamaya çalışıyordu. Manzara işin ötesindedir. İbn İshak bunu adım adım takip etmişten bize naklederken aynen şöyle diyor. Resul-i Ekrem şüheda arasında aradı, Musab'ı buldu. Gözlerinden şakır şakır yaşlar dökülüyordu. Dudağından da minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullah aleyh ayeti nazil oluyordu. Allah kullarından Allah'a karşı verdiği ahde sadık nice kimseler vardır ki verdikleri sözde erkekçe durmuş, Allah'a verdikleri sözü yerine getirmişlerdir. Bu ayet sanki Müs'ab'ı anlatıyordu. Ama Müs'ab yüzünü saklamıştı. Kesik boynuyla yüzünü tozun toprağın altına sokuvermişti. Değerlendirici şöyle değerlendiriyor. Beni Resul-i Ekrem diye şehit ettiler. Şayet yüzümü görürlerse olmadığımı anlarlar. Bu meydanda yine Resulullah'ı ararlar. Yüzümü görmesinler diye saklayayım diye yüzünü saklamıştı Müs'ab. Hayatının bir gayesi vardı. Hayatının gayesi o gayeyi kendisine talim eden Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam uğrunda feda etmekti. Feda edip aziz olarak, aziz bir şehit olarak haşr ve neşr olmaktı. Neydi acaba onda bu duyguyu meydana getiren husus?
Allah'a inanması, Allah'a imanın neşvesi içinde ahiret saadeti ebedi hayattı. Ebedi hayat meselesi bahis mevzu olmasa bir insanın ölmesinin manası olmayacaktır. Bir insanın şehadetinin manası olmayacaktır. Kolunu kanadını vermenin manası olmayacaktır. Yüzünü saklamanın manası olmayacaktır. Boşu boşuna manasız bir kahramanlık olacaktır bu. Ama onun kolunu vermesi, kanadını ulvi bir dava uğrunda feda etmesi, yüzünü ulvi bir dava uğrunda saklaması, onu öyle bir imtiyaz kazandırır, öyle bir müstesna keyfiyet kazandırır ki, bu meseleyi biz tartabilecek mizan ve terazi bilmiyoruz. Bunu ahirette Allah tartacak. Melekler seviyesinde bu ulvi keyfiyet ve duruma Allah mükafat ihsan edecektir. اَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ اِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Ya siz Allah'a dönmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz? Hepiniz döneceksiniz. Hepiniz döneceksiniz. İçinizden veya dışınızdan niceleri kim bilir? Kaçaklar ve firariler gibi boyunlarında pranga, ayaklarında zincir Allah'a öyle dönecekler. Herkes Allah'a dönecek. Ama nice şerefliler de Musab bin Umeyr gibi dönecek. Yüzünü niçin sakladın Musab? Resuluna zarar gelmesin diye ya Resulallah. Son dakikada dahi bu kadar civan merdan ölen insanlar, onlar da Allah'a dönecekler. Bütün beşer saf saf olacak. Halaka halaka Resul-i Ekrem'in etrafında bir vücut teşkil edecekler. İyiler de kötüler de teşkil edecekler. Eliyle abı Kevser içirdiği de olacak. Yine elinin tersiyle Kevser kuyusunun başından kovacakları da olacak. Cenab-ı Hak bizi ve bütün müminleri bu kötü encam ve akibetten muhafaza buyursun. Orada mahcup olma var, orada mesrur olma da var. Orada memnun olma var, orada mahzun olma da var. Orada haktan iltifat buyurun. Fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. İltifatına mazhar olma da var. Orada kovulma ve tard edilme ve mizan terazi vaz edilmeme tokatını yeme de var. İyi encam da var, kötü encam da var. Ama katiyen bilin ve bilelim ki, hayatını o ulvi aleme göre tanzim edenler, İnşallahü Teala Mus'ab gibi şerefli bir ölümle ölecek ve Allah'a kavuşacaklardır. Ahdlerini yerine getirenler, Allah'a verdikleri sözü yerine getirmiş olmanın süruru ve neşvesi içinde güvercinler gibi kanat çırpa çırpa Allah'a vasıl olacaklardır.
Dünyada kirlenenler, eteklerini dünyanın tozuna toprağına boyayanlar, hayatlarının gayesini idrak edemeyenler, macera olsun diye dünyada yaşayanlar, ulvi alemlere nazarlarını dikemeyenler, onlar da haşrolacak. Resul-i Ekrem'in ifadesiyle Kevser kuyusunun başında kendilerine Kevser takdim edeceğim an kovacaklar, onları kovacaklar ve ben feryat edeceğim. Ya Rabbi ashabi ashabi diyeceğim. Allah bana diyecek ki bilmiyorsun. Bilmiyorsun senden sonra karıştırdıkları haltı. Bilmiyorsun senden sonra nasıl irtidat ettiler. Bilmiyorsun nasıl yolu terk ettiler. Şehrahtan çıktılar, apık sapık yollara saptılar. Diyecek Allah Celle Celaluhu. Cenab-ı Vacib-ül Vücud ve Tekaddes Hazretleri matrutinden ve merdudinden eylemesin bizi. Makbulin ve mahbubin zümresine ilhak buyursun. Ela inne ahsenel kelam ve ebla'n nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun.